Ee, şimdi şunlara tabii dikkat ediyorum ben. Sen şimdi benim kızımsın.
Hı hı.
Sen düşüncelerin tabii ki önemli. Sen düşüncelerini aldık şurada tutuyoruz.
Evet.
Tamam mı? Ben şimdi Eser'in sana bakış açısına bir, seni koruyabilecek mi? Benim gibi bakabilecek mi? Seni mutlu edebilecek mi? Ailesi biliyorsun bir olaya aile çok girdiği zaman mutsuzluk olur.
Evet.
Yani aileler, aileler her şeye burnunu sokmamalı evlilikte. Ondan sonra e, burnunu sokmamalı, bu bir genel deyimdir. Sevgi için istediği kadar hani koruma kollama adına aile tabii ki de olayın içerisinde olacak.
Evet.
Olumsuz anlamda.
Hı hı.
Kişileri, evli olan kişileri rahatsız edecek tarzda tabii ki de sokmamalı, karışmamalı yani.
Evet.
Çünkü kendine göre bir düzgün bir hayat sürdürmek zorunda. Bunlara bakacağım ben. Yani net fikirler, görünüş, davranış, tavır oturmuş bir şekilde bir şeyleri görebiliyorum. Ama bundan sonraki süreçte işte senin iletişim kurarak, yani Eser'le çok düzgün ve ciddi tarzda olaylara bakarak kendini de sınamanı istiyorum.
Hı hı.
Beni geç, hadi ben verdim, ne yapacağım?
Ateşe diyorsun.
Heh, hadi attım, tamam, ben sana evet dedim.
Hı hı.
<laughs> O yüzüğün gerçeğini ben taktım sana.
Yani söz yüzüğünü.
He, söz yüzüğüm diyelim.
Hı.
Ateş attım, yanar mısın? Hadi ver cevabını. Sen şimdi beni unut. Ee, Eser'i unut. Ailesini, aileleri unut. Kendin bir tart kafanda. Tamam mı? Ee, bu önemli bir tartıdır. Çünkü sen oraya geldin artık. Sen çünkü benden bunu talep ediyorsun.
Sen sevdin mi peki?
Benim sevmem önemli değil yavrum.
Sadece merak ettim.
Burada seni sevmem önemli.
İnsan olarak sevdin mi?
Tabii ki de insan olarak bir sıkıntı yok. Yoksa al- alıp konuşamazsın yavrum. Ben senden dolayı Eser'le konuşuyorum.
Hı hı.
Yoksa bir baba gidip Eser'le konuşur mu damadıyla falan? Öyle yani damat olacak biriyle falan. Bunlar ters bana aslında. Ama e, seni tanıyorum. E, sen böyle bir yarışmadasın. E, ne yapayım ben? E, tabii ki de dinleyeceğim sizi.
Tabii ki de geleceksin.
Ya dinlemeseydim ben burada ne işim vardı? Seni dinleyeceğim, fikirlerini dinleyeceğim, gitmek istediğin yolu anlayacağım, bilgilerimi aktaracağım. Sen devam edeceksin ondan sonra. Evlenilebilir, evlenilmeyebilir. Anladın mı?
Hı hı.
Öyle bir çizgidesin yani. Bunun en güzel kararını sen vereceksin. Bana
Benim kararımın gidişatı belli. Tabii ki hayatta her şey değişebilir. Benim e, önemli olan şey senin de düşüncelerindi ve sen olumlu düşünüyorsun.
ben bak konuşmana, Bir ilişkiyi tartışmana, düzenli olarak neler yapılabilir onları konuşmana, tamam mı?
Hı hı.
Böyle aşk yaşama şu bu, onları biraz geri bırakıp artık olay ciddiye doğru ilerlediği için azıcık biraz lay lay lomu bırakıp ciddi bir şekilde, hani sinyaller veriliyor, bir şeyler yapıyorsunuz ama ciddi bir şekilde olaya bir eğil, işi bir de ciddi tarafından bak. Yanlışların üzerine düşme. Niye yapıyor, niye diyor bana. Bırak çukura düşecekse düşsün yaptığı yanlışlarla.
Hı.
O düşerse zaten kendi kaybeder.
Evet, çok doğru.
Anladın mı benim dediğim şeyi? Ha, öyle davran. Yani şey kasar insanı.
Anladım.
Yani bir şey yapıyorsun, niye bunu yaptın? Olmaz. Bir daha görmeyeyim.
Doğru.
Bunlarla yürümez bu işler.
Anladım.
Emin olacaksın. Geldi.
Seni çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Bugün babam fazla açık vermemeye çalıştı ama ben onun sözlerinden anladım çünkü onun kızıyım. Kesinlikle Eser'e ve bana destek oluyor. İyi ki böyle bir babaya sahibim ve iyi ki Eser gibi bir insan var karşısında. Umarım her şey çok güzel olmaya devam eder.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.